Merhabalar, ben Türkçe öğretmeni Gizem Şen. Meraklı bir çocuk yetiştirmenin, daha doğrusu merakı iyi yönlendirmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Sizlerle paylaşacağımız Yaratı Yorum adlı çalışmamızda 3 temel unsur üzerine yoğunlaştık. Bunlardan ilki farklı becerilere sahip öğrencilerin bir araya gelerek keyif alacakları bir çalışma ortamı yaratmaktı. İkincisi ise yazı yazma eyleminin çocuklar üzerindeki olumsuz algısını kırmaya çalışmak. Eli yoran bir eylem algısının dışına çıkmaya çalışmaktı. Üçüncüsü ise öğretmenlerin oyun yolu ile yaratıcı yazma çalışmaları yaparlarken disiplinler arası bağlantılar kurarak düşünen, sorgulayan, bilgiyi transfer eden, merak eden, kısacası 21. yüzyıl becerileri kazanmış öğrenciler yetiştirmelerine katkıda bulunmaktı. Öğrencilerin derse karşı olumlu tutum geliştirmelerinde eğitimde merak duygusunu tetikleyecek planlamalar yapmaya çalışıyoruz. Ve bunlardan bir tanesini sizlerle paylaşacağımız için çok heyecanlıyız. Meraklılarına duyurulur. Hoşçakalın.